Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü sınıflar için bir test açacağım. Ama hangisinden çözsem bilmiyorum. Hayat bilgisi çözelim. Fen bilimlerini bitirmiştik önceden. Ama ben videosunu çekmemiştim. Neden bilmiyorum. İstemedim. Bayağı ilerideydik fen bilimlerinde. Bir dakika hemencik. Yapmadığım bir sayfayı açayım. Heh, bu yirminci testi yapmamışız. Bakalım. Birinci soruyu okumakla başlıyorum hemen. Diyor ki Sami'nin açıklamasında soru işareti ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Şu Sami'de de şöyle yazıyor. Mersin'in Tarsus ilçesinde oturuyorum. Bulunduğum ile nokta nokta yönetir. Belediye başkanı, kaymakam, vali. Ben şimdi videoyu durdurup bunun cevabını bulacağım. Siz de bulun. Evet arkadaşlar, bence bunun cevabı vali olmalı. Çünkü bizim e, Gaziantep'te, ben Gaziantep'te yaşıyorum. E, bir tane Davut Gül müydü ne? Öyle birisi vali diye düşünüyorum. A diyorum. İkinci sorumu okuyorum. Verilen özellikler aşağıdaki yönetim birimlerinden hangisiyle ilgilidir? İlleri yönetir. İlin güvenliğinden sorumludur bakın. İlde konuların uygul bir dakika ne yazıyor? Kanunların uygulanmasını sağlar. Bence bunun cevabı da vali diyelim. Okuyorum. Balonlarda yazan yönetim birimlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? İlk önce il gelir, sonra ilçe, sonra köy. O yüzden bence cevap C olmalı. C diye düşünüyorum. Soruyu okuyayım. Verilenlerden kaç tanesi seçimle işe iş başına gelir? Şimdi muhtarı seçerler. Belediye başkanını da seçerler. Bence iki diyelim. Şunu seçmezler diye düşünüyorum. Şimdi beşinci soruyu cevaplıyorum. Öğretmen Zeynep öğretmen diyor ki ülkemiz neden yönetim birimlerine ayrılmıştır diyor. Zeynep öğretmenin bu sorusuna aşağıdakiler öğrencilerden hangisi doğru cevap vermiştir diyor. Sinan diyor ki faturalarımızın daha kolay ödenmesi için. Bence bu yanlış. Seçimlerin kolaylaşması için. Hayır. Seçimlerin kolaylaşması için neden böyle bir şey yapsınlar ki? Yağmur da demiş ki, benim de adım <laughs> Yağmur. Vatandaşlara hizmetlerin daha kolay ulaştırılması için. Cevap C.
Şimdi diğer sorularımızı okuyarak bu testi bitirmeye çalışacağım. Sonra e, böyle kontrol edeceğiz. Siz de bir büyüğünüzü kontrol edin. Şu şemaya verilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Bakın park yapımı, yol yapımı, kaldırım yapımı diyor. Muhtarın görevleri hayır olmaz. Muhtar öyle görevlerle sorumlu değil. Kaymakamın görevleri hayır. Kaymakam böyle şeyler yapmaz ki. Bence belediye. Şimdi diğer soruyu okuyorum. İlçe, il, ilçe veya benzeri yerleşim yerlerinde yaşayan insanlar su, yol ve esnaf denetimi gibi hizmetler veren teşkilata denir. Verilen tanıtım aşağıdakilerden yerel yönetim bilgilerinden hangisine ait? Ele, muhtarlıkta böyle bir şey yok. Kaymakamlığı da ele. Belediye olabilir. Şimdi diğer soruyu okuyalım. Çıkışlı çıkışlı. Şimdi bakalım. Köylerimizi muhtarlar yönetir. Evet doğru. Git bakayım. Muhtarlar valilere bağlı olarak çalışırlar. Hayır. Cevap B arkadaşlar. Bu testimiz bitti ama şimdi kontrol etmemiz için bakacağım ben. Şimdi doğrularımı kontrol edip bakıyorum. Arkadaşlar benim ablam kontrol etti. Hepsi doğru. Ee, bu yüzden bir aferini hak ettiğimi düşünerek kendime aferin yazıyorum. Aferin. <laughs> E, bu arada arkadaşlar e, kitabı olanlar için yaptım ben. Tonguç Akademi'nin Zoru Bankası. Ben normalde dördüncü sınıfa gidiyorum. Hatta beşe geçmem bayağı az kaldı. üç ay falan var. Ama bundan çözüyorum. Çünkü bunu önceden almıştık. Bir kere bile elimi sürmemiştim. Böyle işte zaman geçsin diye çözüyorum. Diğer testlerimi zaten çoğunlukla bitirdim. Ee, diğer videolarda görüşürüz.